Süper Lig'de 4. sırada yer alan Göztepe, Galatasaray'ın dikkatini çeken bir oyuncuya sahip. Galatasaray, Göztepe'nin golcüsü için bir transfer anlaşması yapmayı hedefliyor. Süper Lig'de oynadığı 16 maçta Brezilyalı forvet Rimulo, 9 gol attı ve 5 asist yaptı. 22 yaşındaki Brezilyalı oyuncunun performansı Galatasaray'ın ilgisini çekti ve kulüp hemen Göztepe Başkanı ile iletişime geçti. Ancak Galatasaray, Göztepe'nin talepleri karşısında şaşkınlığa uğradı. Göztepe, Rimulo'yu Brezilya kulübü Atletico Paranaense'den kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Ancak oyuncunun başarılı performansı nedeniyle Brezilyalı oyuncuyu 2-3 milyon euro arasında bir bedelle bonservisiyle kadrosuna katmayı planlıyor. Bununla birlikte Galatasaray ile yapılan görüşmede Göztepe 15 milyon euro transfer ücreti talep etti. Bu durum Galatasaray'ın transferden uzaklaşmasına neden oldu. Bu fiyat, anlaşmanın gerçekleşmesini imkansız kılıyor ve Göztepe'nin Rimulo'yu Galatasaray'a satmak istemediğini açıkça gösteriyor.